Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. Simli bir ip kullanıyorum. 4 numara tığım var. 1.60 milim. Daha önce modeli anlattım. Bir modelin yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım. Şöyle bu muhteşem modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Nasıl pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle model sırasını tamamladım. Şimdi 1 2 3 zincir. Şöyle. Hanımlar isterseniz bunu buraya bu şekilde bırakıp dönüş yapabiliriz. Şöyle bu kol altı oyuntumuz olur. Bu şekilde. İstersek de ben şimdi trabzan yapmak istiyorum hanımlar. Şöyle trabzan. Eğer böyle bırakmak istiyorsanız ipinizi buradan koparıp şuraya takıp devam edeceksiniz. Aynı şekilde. Bu video ilk kez izliyorsanız, model anlatımını izlememişseniz de detaylı bir şekilde linkini açıklama kısmına bırakacağım. Orayı tıklayarak detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bakın hanımlar, şöyle tek tek trabzanların tepesine, şöyle zincirin içine batmıyorum hanımlar. Sadece trabzanların tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Trabzanların tepesine. Zincirin içine de batarsan şöyle isterseniz bu şekilde trabzana değil zincirin tepesine, ama zincirin içine ben batmak istemiyorum. Ben şöyle trabzanların tepesine batıp şöyle düzgün bir şekilde trabzanlarımı örmek istiyorum hanımlar. Şuraya da battıktan sonra şimdi burada hanımlar, burası bir model kol altı yapıyorum. Bu modelim benim kol altı oyuntum oldu. Burada yapmamız gereken şöyle bakın 1 2 3. şöyle trabzanın tepesine battım. 3. trabzana sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle yuva oluşturuyorum. Buradan dönüş sağlayacağız. Şurada, burada olduğu gibi burada aynı şekilde dönüşümüzü sağlayacağız. 1 2 3 4 5 zincir. Birinci değil ikinci boşluğa batıyorum.
1 2 3 4 5 zincir, 1 atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Dediğim gibi modelin kurulumunu, detaylı anlatımının linki, videonun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım hanımlar. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Daha önce izlemediyseniz ondan sonra kol ve yaka kesimine geri dönersiniz. Bu şekilde yakaya kadar öreyim. Yakaya gelince kesime beraber devam edelim. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Geldim yaka kısmına. Burada şimdi yapmamız gereken neydi? Şöyle 5 tane zincir çekip sık iğne örmemdi. Şimdi zincir hiç çekmeyeceğim ya da bir tane zincir çekmek istiyorum. 5 tane değil, bir tane. Şöyle trabzanımın tepesine batıp şöyle sık iğne. Bir tanesi çekmemin sebebi şunun birleşmemesi. Şöyle biraz daha ayrık olmaları. Sık iğne sırasındayız hanımlar. Zincirimi çekmedim. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bu şekilde kesime başlamış oldum hanımlar yakadan. Şöyle ben kenar trabzanlarını şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Siz isterseniz normal bir şekilde örmeye devam edersiniz. Yine bir zincir çekiyorum hanımlar. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Burada kesim yapıyoruz. Kesim yapmasam şöyle 3 tane zincir çekip buraya atacağım. Zincir çek. Bir tane tek çektim. Şöyle tam da birleşik olmasın. Şöyle bir hafif bir ayrık görüntü olsun. 1 2 3 4 5 zincir ve devam ediyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ipimi doluyorum. Buradaki sık iğneme batıyorum. Modelimi örmeye devam ediyorum. Ara modelimizi örüyoruz. 2 3 4 5. Zincirin altından girdim. Sık iğne 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından sık iğne 3 4 5 zincir. Zincirin altından sık iğne 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne. Tepeye batıyorum. Sık iğnenin içine 5 tane şöyle trabzan.
Zincirin altından girdim, sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir, sık iğne. 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir ve buradan şöyle zincirin altından giriyorum. Sık iğne ipimi doluyorum. Burada 3 tane zincirimiz vardı hanımlar. İçine giriyorum. Şöyle kenar olduğu için buraya zincir yapıyoruz. 2 3 4. Buradan dönüşümüzü sağlıyoruz. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. Buradan dönüş sağlıyoruz. 3 zincir. İlk trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, zincirin altından giriyorum. Burada sadece gelip artık dönüşümüzü sağlayacağız. Herhangi bir işlemimiz yok hanımlar. 5 zincir, zincirin altından 1 2 3 4 5 zincir, 1 2 3. Trabzanın tepesine şöyle sık iğne. Yine yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yakaya geldim. Bakın burada zincirimi çektim. Bu zincirin altından burada da 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Burada bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne sırasındayız. Şöyle sık iğne örüyorum. Yine kesim yaptık. Burada zincir çekmedim hanımlar. Sadece bir tane zincir çektim. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Yine model sırasında değiliz, zincir sırasındayız. 1 2 3 sıra yaptık. Bir zincir çekiyorum. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu modelimizi de bu şekilde bitirmiş olacağız. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Hanımlar bazen bazıları diyor ki şöyle modeli topluyorsunuz elinizde kimse görmezsin diye. Öyle bir şey değil, size anlatmak için örüyorum gerçekten. Şöyle, çünkü büyük parça olduğu için mecbur şöyle topluyorum buraya gelmek için. Bir sık iğnenin içine battım. 2 3 4 5. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Örmeye normal bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Burada yine gelip dönüşümüzü sağlayacağız. Yakaya gelince kesime beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle kol altına geldim. Dönüşümü sağladım. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Şimdi yaka kesimine yine geldim. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Yine 5 zincir değil, bir zincir çekerek kesimimize devam ettik hanımlar. Bakın 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Evet hanımlar. Burada yine bir tane zincir çekiyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle bakın. Burada da yine kesim yapmış oldum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki modelimi uyguluyorum. Zaten zincir çekmediğim için burada direktmen kesim yapmış oldum. Modelin içine giriyorum. 1 sık iğnenin içine 2 3 4 5 5 tane trabzanımı yaptım. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. İpimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan, bir zincir, diğer trabzana batıyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde yine kol altına gidip dönüşümüzü sağlayacağız. Sık iğne. Sık iğnenin içine batacağım. Yine bu modellerimizi uygulayacağız. Buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz.
Evet hanımlar, yine yakaya geldik. 5 tane zincirimi çektim. Buradaki 1 2 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak sabitleyeceğim. Bir zincir, buradaki trabzanın tepesine sık iğne. Modeli izlerseniz zaten anlarsınız. Bir şöyle şu trabzanları yaparken 3 sıra sadece bunları şöyle trabzan geçiyorum. Diğerleri bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan şeklinde gidiyoruz. 3 zincir ve dönüyorum. Bakın kesimimizi yapmış olduk. İpimi doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çektim. Buradaki zincirin altından sık iğne, bakın. Kesime devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Yine 5 zincir. Bu şekilde yine dönüp geleceğiz. Burada kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. Bundan sonrası şöyle yapacağım. Çok keskin şey olmasın diye şöyle 1 2 zincir çekeceğim. Şimdi burada bir zincir çektik ya, iki tane zincir çekip tepeye batıyorum, sık iğne. Şöyle çok bundan sonraki kesimlerimde iki tane zincir bırakacağım. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. 1 2 zincir. Buradaki zincirin içine bakın, buradaki zincirin içine sık iğne. Şöyle biraz daha kesimimiz bakın şöyle dönmeye başladı. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirin altından sık iğne. Bu şekilde örmeye devam ediyorum hanımlar. Yaka kesimine gelince beraber kesime devam edeceğiz.
Evet hanımlar, şimdi geldim. Model sırasındayız. Bakın burada modelimizi uyguladık. İstersek burada yarım model yapacağız. Ben şimdi yarım model yapacağım. Şöyle 8 tane trabzanla başlıyoruz ya. Ben 8 değil de şöyle 1 2 3 4 5 6 tane trabzan yapmak istiyorum. Şöyle daha minik. Şuraya sabitliyoruz hanımlar. Buradaki zincirin içine sabitledim. 1 2 zincir ipimi doluyorum ve buradaki trabzanlarımı örüyorum. Kenar trabzanlarımı. Siz isterseniz model yapmak istemezseniz hanımlar yapmazsınız. Zincirle bu şekilde burada yaptığımız uygulamanın aynısını burada da devam ettirip de bitirebilirsiniz. Ama şöyle model sırası olduğu için çok boşluk olmasını istemediğim için ben modelimi buraya kurdum. Şöyle 8 tane trabzan değil 6 tane, siz isterseniz 4 tane trabzan dahi yapabilirsiniz. Tam yarım model olmasını istiyorsanız 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. Zaten bu modelimi bitirdikten sonra kesimimi de bitirmiş olacağım hanımlar. Şöyle ipimi 1 2 zincir çekiyorum. Hatta bir tane zincir yine burada çekebilirim. Çünkü hemen dibindeki trabzana batıyorum. Şöyle bir zincir bir trabzan şeklinde burada gidiyoruz. Ben bunu şöyle yapacağım hanımlar. Modelimiz zaten yarım olduğu için 1 2 zincir ipimi doluyorum. 1 atlıyorum, birinciye batmıyorum. 2 üçüncüye batmak istiyorum. Şöyle kesim yapıyoruz ya hanımlar. Bakın bu şekilde bir zincir, çünkü zincir arada çektiğimiz için daha bir volüm olduğu için şöyle bir zincir bir trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Bakın burada şöyle yarım modelimizi yapmış olduk.
Ve ara modelimizle örmeye devam ediyoruz. Ben şimdi yakaya kadar yine öreyim. Yaka kesimine gelince beraber yine devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yaka bölümüne geldik. Bakın şöyle şu ara modelin tepesine battım. 5 tane zincirimi çektim. Birinci yuvaya değil ikinci yuvaya batıyorum. Şöyle sık iğne. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Hatta ipimi dolamıyorum. Burada sık iğne sırasındayız hanımlar. Sık iğne. Şunu 3 tane zincirimi 3 tane yaptım. Kasmasın. Düzgün gelmesi için şöyle 3 tane zincir çektim. Sık iğnemi ördüm. 3 zincir ve dönüyorum. Bakın şahane bir yaka kesimimiz oldu. Şimdi artık bundan sonra zaten kesimi bitireceğim. Bir modelim tek kalıyor hanımlar. Şöyle. Bu sırada da bakalım ne yapabiliriz. 1 2 zincir, buradaki sık iğne, hatta 3 zincir çekiyorum. Buradaki zincirin altından sık iğne. Bundan sonra zaten artık bitiyor hanımlar. İpimi doluyorum. 1 2 3 4 5 zincirin altından giriyorum, sık iğne. Artık bundan sonrası bu şekil. Artık kesim yapmayacağız. Bakın zaten bir modelimiz, bir ara modelimiz kaldı. Buradaki modeli de bitirmiş olduk. Şimdi yine geri geleceğim. Burada yine beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi yaka bölümüne geldik. Kesimimiz bitmiş. 1 2 3 4 5 zincir. Üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın şuradaki trabzanın tepesine sık iğne. Sık iğnemi uyguluyorum.
1 2 3 zincir ve dönüyoruz tekrardan. Kesimimizi bitirmiş olduk hanımlar. Artık kesim yapmayacağım. Düz bir şekilde artık öreceksiniz. Benimki küçük bir parçada model anlattığım parçada anlatıyorum size hanımlar. Siz yeleğin genişliği, omuz genişliğine göre kesimlerinizi yapacaksınız. Yapacağınız kişinin bedenine uygun. 1 2 3 zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne. İpimi doluyorum. Bakın tepedeki sık iğnenin içine batıp şöyle kenar modelimi, bu ara modelimi örüyorum. 2 3 4 5. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir ve kenardaki modelimizi örüyoruz. 2. Burada 4 tane trabzanım var hanımlar. Kenar olduğu için 5 değil 4 tane örüyorum. 1 2 3 zincir ve geri dönüyorum. Şimdi burada modelimizi uygulayacağız. Onun için dönüş sağlıyorum size göstermek için. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. 8 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3. tam ortaya sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doluyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Model kurulduğumuz ilk şöyle anlatayım. Modelimizi kurduğumuz iki sırayı şöyle trabzan örüyoruz. Bir önceki de olduğu için 3 sıra, bu sırada bu şekilde trabzan oluyor. Sık iğne değil hanımlar. Zaten modeli izlerseniz kurulumunu orada da anlayacaksınız. 1 2 3 zincir ve geri dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine.
Yani isterseniz yine trabzan sık iğne geçebilirsiniz. Sizin geniş geliyorsa, yüksek geliyorsa şu kenar trabzanlarınız o şekilde gidebilirsiniz. 1 2 3 zincir çekiyorum. Buradaki zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum. Bakın ara modelimizin tepesindeki sık iğneye batıyorum ve buraya 5 tane trabzan örüyoruz hanımlar. 4 ve 5 sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum ilk trabzanın tepesine. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaka kesimimiz çok kolay, çok pratik, çok da şık. Buradaki zincirin altından giriyoruz. Sık iğne ipimi doluyorum. Burada dönerken 3 tane zincirimiz vardı. İçine giriyorum. Şöyle 4 tane trabzan örüyorum, kenar trabzanları. Şu şekil. Bakın hanımlar, gördüğünüz gibi şahane bir gerçekten yaka kesimi oldu. Şöyle bunu yarım istemiyorsanız dediğim gibi zincirle de devam edebilirsiniz. O şekilde bitirebilirsiniz orayı da. Evet. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten şahane bir yaka kesimi ve kol altı kesimi oldu. Umarım faydalı olmuşumdur. Şöyle daha tepeden göstereyim size. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.